Abi seyret, abi seyret demiştiniz. Ben de zaten sırada seyredeceğim demiştim. The Menu. Seyrettiniz mi arkadaşlar? Haftanın filmi. Haftanın filmi The Menu. Gene o şey reis oynuyor. Anya Taylor-Joy. Witch'teki. Hala daha Witch'teki kız diyebilir miyiz? Ünlü oldu ya direkt. Onun oynadığı bir film. Korku komedi diye geçiyor. Korku komedi sayılır mı? Olabilir. Filmin konusu şu arkadaşlar. Bir kadın, yani Anya Taylor-Joy isimli bir kadın. Margot isimli bir kadın. Cyclops'a harbiden Cy- Cyclops muydu o, Beast miydi? Bak karıştırmayayım. X-Men'deki Beast miydi o, Cyclops muydu? Galiba Beast'ti. Galiba Beast'ti ya. Neyse. Onun oyuncusu Reis de bunun erkek arkadaşı. İkisi birlikte bir şeye gidiyorlar. Bir şefin, ama dünyaca ünlü bir şefin yemeğine gidiyorlar. Bu yemek bir adada, işte şeyle gidiyorlar. İşte yat, bildiğin yatla gidiyorlar yani. Ve kişi başı bin iki yüz elli dolar. Kişi başı bin iki yüz elli dolar abi. İşte çok ünlü böyle yemek eleştirmenleri gidiyor. Ondan sonra böyle bir tanesi oyuncu, ünlü bir oyuncu. Böyle çok ünlü kişiler, çok zengin insanlar gidiyor abi. Bu kişi de yani ana karakter Beast diyelim hadi. Ve onun şeyi, sevgilisi Margot. İkisi birlikte gidiyorlar. Orada önce adayı görüyorlar, adayı geziyorlar. Ondan sonra yemeğin yapılacağı yere geliyorlar. Şef de diyor ki, şef zaten hani çok ünlü birisi. Böyle anlatıyor. İşte diyor şu yemeğin hikayesi budur, bu yemeğin hikayesi budur. Zaten filmde diyaloglar falan güzel. Bir sürü böyle sırayla işte şey olur ya. İşte önce aperatif, ondan sonra first course, sonra second course, third course falan. Sırayla yemekler gelmeye başlıyor ama yemekler geldikçe olay garipleşiyor. Lan diyorlar bu şefte bir sıkıntı var. Zaten bir noktadan sonra anlaşılıyor. Bir noktadan sonra net anlaşılıyor. Hani o zamana kadar acaba bu oyunun içinde mi, numara mı? Hani hepsi teatral bir şey mi falan, onu anlamaya çalışıyorlar bir noktaya kadar. O böyle. Tabii ki bu erkek arkadaş ve Margot, çünkü ana karakter aslında Margot, buradan kurtulabilecek mi? Bu şefin sırrı ne? Bunları seyrettiğimiz bir film. Her zaman olduğu gibi çok az konuştum. Çünkü bu da o tür filmlerden bir tanesi. Yani şeye kadar gittiğiniz biliyorsunuz. İşte o adaya gidiyorlar. Adada işte yemek sunumu var. Yemek sunumundan işte sağ kalabilecekler mi vesaire, bunları gördüğümüz bir film arkadaşlar. Şimdi E F D B puanı kaç versem gerçekten karar veremedim. Gene de sekiz veriyorum. Gene de sekiz veriyorum çünkü çok bonkör bir insanım. Çok bol veriyorum. Bonkör bir insanım. Bu arada kimler seyretti arkadaşlar? Bak sekiz dedi herkes. Seyreden arkadaşlar da yazın. Ralph Fiennes demiş. Evet, Voldemort Reis. Kötü adam da Voldemort Reis. Yani şef Voldemort Reis. Ben seyrettim. İyi, güzel.
Film kaliteli arkadaşlar. Yani güzel yanı şu. Filmi seyrederken acaba ne olacaksın diye merak ediyorsun. Önemli olan o. Yani kaç üç tane film saydık ya arka arkaya seyrettik ya. Yeni dönemde korku sayılabilecek. Barbarian seyrettik. Ondan sonra Smile seyrettik. Şimdi The Menu'yu seyrediyoruz. Birbirlerine aslında yakın. Bu üçün içerisinde ben The Menu'yu en çok tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü sonu en az hayal kırıklığı olan. Bak en az hayal kırıklığı olan diyorum. Sonu en az hayal kırıklığı olan. Yani en azından filmin sonuna geldiğin zaman ben bu kadar film niye seyrettim lan demiyorsun. Ya da en sonuna geldiğin zaman bir bok da çıkmadı falan demiyorsun. En azından filmi seyrettiğine değiyor. Bu çok korku değil ama. Korku komedi diyorlar ya, böyle bir film olarak seyredin. Genelde korku sevenler korkmaz ama hoşlarına gidecek bir film yani. Kanlı bazı birkaç sahnesi var. Sonuç olarak arkadaşlar başladığınız zaman sonuna kadar merak ettiriyor film. Sonuna kadar seyrettiriyor. Oyunculuk, diyaloglar kaliteli. Amerikalılar mesela çok daha fazla beğenmiş. Neden? Çünkü bir sürü gönderme var sadece Amerikalıların anlayacağı. Bir üniversite adı söylüyor mesela. Bu üniversiteye burssuz mu gittin diyor. Evet diyor. Üzgünüm öleceksin falan diyor böyle. Yani o, o göndermeleri anlayamıyorsun. O yüzden gene de sonuna kadar seyrettiriyor abi film. Önemli olan da bu. Değil mi? Sıkmıyor. Merak ettiriyor. Hoşça vakit geçirtiyor. Ve sonuna kadar seyrettiriyor. Benim için tek eksisi erkek arkadaşın olayıydı. Erkek arkadaşın bir şeyi çıkıyor. Backstory'si çıkıyor. Bir gizemli bir olayı çıkıyor. Ama yani çok hızlı bir şekilde üstünden geçip kapatıyorlar konuyu. Bence o filmin en zayıf yanıydı yani. En zayıf yanı o. Yani hızlıca şunun üstünden geçip gidelim. E, tamam da neymiş yani adam? Niye, niye yani bir de? Spoiler vermeden bu kadar konuşabiliyorum en fazla arkadaşlar.